Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tamirciye motosiklet çekiyoruz. Adil'in motoru bozuldu. Beyin arızası var. Beyni olmayan bir motorun da beyin arızası vermesi biraz tabii bizi üzdü. Durma, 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 durma.
Durmayayım abi. Abi şuradan devam.
Çık, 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 çık. Geç.
Abi.
Gel. Bas, bas, bas. Bas. Yavaşlamayın, hızlan. Yavaşlama, hızlan. Yavaş, öyle de değil lan.
Lan hayır amına.
Hızlan, yavaş yavaş hızlan. Yavaşlama. Hızı düşürme. Şu arka ayakta açsana. What? <laughs>
Ya git Allah'ın cahili. Yol verin lan, yol verin. Tamam lan, şuradan aşağısı yokuş aşağı zaten. Oğlum gitmeyin lan arkana.
Lan. Lan.
İnşallah ayna kırılmamış.
Kimse yok değil mi Kasım?
Allah'ım ne olur ayna kırılmasın. Ayna kırılmamış.
Sağlam mıyız?
Sağlam. Aldım. Aç ayaklı.
Tamam.
Bismillah.
Değil mi?
Bende bir şey yok kanka, motor düş.
Kamera açık mıydı? <laughs> Açıkmış.
Gidonu mu yamulttuk lan?
Allah. Yok lan.
Bu niye sürtüyor?
Kanka aşağı eğilmiştir.
Oynamıştır kanka.
Yok şu an sürtmüyor.
Ya düştük lan, güne bak.
Benim var ya ben.
Ah. Neyse tamam, düşeceğimiz vardı.
Yanıyor. İkisi de yanıyor. Sorun değil. Güzel yumuşak düşmüşsün.
Kanka kasaya değmemiş. Kasaya değmemiş hiçbir şekilde.
Aynen.
Kanka sağlamız şu an. Dur.
Yok yok zaten alıştı kalsın.
Debriyaj takılıyor lan, niye? Heh.
Tamam. Bak burası biraz sürtünmüş.
Aynen iyi değil mi?
Ayaklık gitmiş.
Yok ora vardı zaten de.
Var mıydı?
Hı hı.
Bak burası asfaltta iz var.
Şunlar işte.
Ayaklıktan büyük ihtimal.
Onlar mı?
Hı hı.
Aynen.
Yes. İyi bir şey yok. Arkadaşlar koruma takozunun reklamıydı bu.
Sıkıntı yok.
Evet aslında koruma takozunun reklamını yaptık falan.
Oğlum harbi ne kadar önemliymiş lan. Kamera açık mıydı kanka?
<laughs> Ha?
Motor niye çalışmıyor?
Kamera açık.
Açıkmış kanki.
Çizik var. <laughs>
<laughs> Abi bu gevşedi gene ya. Anasını satayım, neyse. Sıkacağız bunları da.
Bunları sıkarız ya.
Çok öküz gibi düştüm ama.
<laughs> Sen var ya
Kanka çok yavaşlık
Harbiden çok öküz gibi düştüm ha.
şöyle saldın gittin ama.
Kanka çok yavaşlık aslında.
<laughs> Ha?
Motoru bıraktı yürüdü amına koyayım.
Takıldım kanka ha? Ne bir de motorun peşine mi gideceğim ama?
Takıldın mı? Nereye takıldın?
Ha?
Neye takıldın?
Ya seni itiyordu ya.
Sana takıldım ya.
Tamam.
İtemedi.
Kanka
Ayağı böyle burkuldu geriye.
yok, ayağım
<laughs>
Ayağı burkul.
burkulmadı. Gidon takılınca ayağım burkuldu. Neyse motora bir şey olmadı. Koruma takısının üzerine düştük gene.
Ama kendini çok iyi attın kanka. Oğlum önemli olan Allah korusun sana bir şey olmaz.
Ya motorun üzerine atlıyoruz. Hadi gidelim ya, bir şey yok kanka. Sağlamız abi.
Ya bak Kasım burada ne kadar motorcu olduğunu kanıtladı. Mehmet olsaydı şu anda hastaneye gidiyordu.
<laughs> Arkadaşlar güzel düştük.
Ben ayaklarla iterim kardeşim.
Bak ben seni iteceğim, hiçbir şey olmayacak.
Ya kanka motorun önü çok geniş, tamam mı? Ayağım yetişmiyor motora.
Gel buraya. Kaç amına koyayım. Gel buraya kaçma. Mandikte benim ev.
Akıllanır mıyız? Tabii akıllanmayız amına koyayım.
Mandikte benim.
<laughs>
Sağa dön sağa, nereye gidiyor?
Sağ mı?
Ha?
Ne alaka?
Buradan sol. Burası sanayi oğlum, burası benim mekanım.
Ha.
Buradan sonrası zaten yokuş aşağı.
Evet. Lan var ya, ölmeden bugün yurdu bulabilirsek iyidir. Bugün ölmeden yurdu bulabilme challenge beyler. Sağa dön.
Bir daha sol yapacağım.
Vay Merso'ya bak. Arkadaşlar hala yaşıyoruz, ölmedik. Düşmanlarımıza duyurulur.
Gider gider devam et gider.
Ya böyle abuk sabuk işler yüzünden düşüyoruz kalkıyoruz. Yani o yüzden çok şey yapamadım. Dengeleyemedim. Motoru kaçırdım. Motoru kaçırınca da bıraktım kendimi. Ne yapayım? Motordan kıymetliyim vallahi. Hiç canımdan kıymetli değil. Ya saçma sapan düştüm ama sinirlerim o bozdu. Yani bile bile düştüm yani. Göz göre göre düştüm derler ya. Göz göre göre düştüm gerçekten.